Değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlere Pi varlıklarınızı nasıl Bitget borsasına gönderirsiniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Onun haricinde de bazı sorularınıza cevap vermeyi düşünüyorum. Videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup abone oldum yazan rastgele beş kişiye sürpriz ödüller vereceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle e, Bitget borsasına gönderimler bugün itibariyle açıldı. E, bildiğiniz gibi iki günden az bir süre kaldı. Şöyle hatta bir tıklayalım. iki gün yirmi bir saat. Aynen iki gün yirmi bir saatlik bir süremiz kalmış. E, iki gün yirmi bir saat otuz üç dakika sonra PiNetwork listelemesi yapılacak. Vermem gereken en önemli bilgilerden bir tanesi listeleme olacak arkadaşlar. Açık geçildi geçilmedi muhabbetleri şu an bir kenara, listeleme yapılacak. Çünkü borsalarda resmi olarak zaten bunun açıklamalarını yaptı. Nicolas herhangi bir açıklama yapmadı. Bunun sebeplerinden biri şu olabilir. Ee, bir anda kullanıcılar e, borsalara paralarını aktarıp da ilk alım satım işlemi başladığında ciddi miktarlarda düşüşler olmasın diye bu yolu seçmiş olabilir. Onun haricinde göndermiş olduğunuz PiNetwork bakiyeleri hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Hatta G T O borsasında iki kırktan mı ne bir işlem tutarı şu an belirtilmiş durumda. Yatırdığınız zaman iki kırk tanesi iki kırk dolar üzerinden hesaplanıyor. Ee, bunu görüp biraz tedirgin olan kardeşlerimiz var ama bu açılış fiyatıdır arkadaşlar. Açılış fiyatından itibaren artık on x mi yapar, yirmi x mi, elli x mi ya da daha mı fazla, daha mı az bilmiyoruz ama açılış fiyatı olarak fiyat güzel diyebiliriz. Güzel bir fiyat, en azından sıfır birlerden açılış yapmadı. Bu açılış fiyatı daha yükseklere çıkartabileceği anlamına da gelebiliyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar Bitget borsasının öncelikle nasıl kullanılacağını anlatacağım. Ben alta link bırakacağım. Oradan katılmak isteyenler olursa oradan katılabilir arkadaşlar. Etkinlikler de var. Link üzerinden girerseniz etkinliklerden de faydalanabilirsiniz. Ee, kayıt olma kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. E-postanızı vesaire bunları girdikten sonra kayıt ol işlemine bir kere tıklıyorsunuz. Daha sonra K Y C işlemi yapmanız gerekiyor. K Y C'nizi de profil kısmından yapabilirsiniz. Şöyle profile gelip security kısmından doğrulama işlemi yapabilirsiniz. Şu da olabilir. Aynen şu kısım, ikinci kısım Identity Verification, yani K Y C işlemini arkadaşlar buradan yapabilirsiniz. Ee, K Y C'de neler gerekli derseniz kimliğinizi önlü arkalı istiyor. Bu Pi'de kayıtlı olan kimliğiniz olmak zorunda değil arkadaşlar. Farklı bir kimlikte olabilir, yakınınız olabilir. Ee, bunu söyleyelim, yani bunu hani Pi'den gönderiyorum, oradaki K Y C'li hesapla buradaki aynı olsun gibi bir muhabbet yok. Ee, borsa hesabına gönderebiliyorsunuz. Bunu zaten ayrımını yapamazlar.
K Y C işleminizi de tamamladıktan sonra şu cüzdana bir kere tıklıyorsunuz. Deposit kısmı var. Deposit kısmına tıklıyoruz. Buradan gelip Pi'yi öncelikle bulmamız gerekiyor. PiNetwork ağını buradan seçiyoruz. Ee, herhangi bir şu an memory adresi yok. M ile, M D ile başlar. Ee, bir önceki videomda zaten Pi Network üzerinde nasıl transfer yapılacağını anlatmıştım. O videoyu da şu an önerilen kısımlara bırakırım. En kötü ihtimalle oradan basarsınız. Pi Network'e giriyorsunuz arkadaşlar. E, transfer yerinden buradaki cüzdan adresinizi, kendi cüzdan adresinizi, benim, benimkine göndermeyin. Kendi cüzdan adresinizi kopyalayın ve gönderim işlemini gerçekleştirin. E, çok kısa bir sürede zaten hesabınıza geçmiş olacak bakiyeniz. Peki bakiyem geçti, ne yapacağım diye soracak olursanız, e, şöyle gelelim. iki gün yirmi bir saat bekleyeceksiniz. E, bunu nereden yapıyoruz? Spot, bir saniye. Trade kısmında spot var. Bir kere tıklayın. Karşınızda Bitcoin genelde çıkar ilk sırada. Buraya Pi yazıyorsunuz arama kısmına. Burada bakın alım satım tahtası açık bir şekilde zaten belirtilmiş. Bu ya da şil yapabilirsiniz. Ee, yani ben kendim açıkça söyleyeyim. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Ben e, bir miktar U S D T'li, U S D Tether yani bulunduracağım elimde. Niye derseniz e, eğer ki bir istediğim seviyelere fiyat gelirse, şimdi şu olacak, ilk başlarda tahminimce söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. İnsanlar satmaya başladıkça fiyat biraz düşebilir. Oradan toplayıp daha sonra fiyatı arttırırlarsa oradan kar elde edebileceğimi düşünüyorum ve bu benim kendi şahsi görüşüm. Ee, böyle bir şey illa olup olmayacak diye muhabbet yok. Herkes kendi araştırmasını yapsın, kendi risklerinizle. Bu piyasada teksiniz, bunu unutmayın. Ben bu şekilde yapacağım. Siz de artık e, satar mısınız ya da ekleme mi yaparsınız, satıp mı ekleme yaparsınız? Bunlar sizin kendi kararlarınız. Alım satım ekranı burada açık olacak. iki kırk birden açarsa benim tahminimce güzel bir artış yapar. Bildiğiniz gibi e, Binance borsasında da mesela sıfır nokta sıfır birden açıp da e, kırk elli dolarlara kadar çıkabiliyor kripto para birimleri. Bunun açılış fiyatı da güzel. Açıkçası arzına göre güzel bir açılış fiyatı belirlemişler. Bu da e, güzel olacağını, güzel olacağı anlamına geliyor. Etkinlikten bir bahsedelim. Etkinlik linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Sadece yeni kullanıcılara özel. Bakın sadece yeni kullanıcılara özel otuz dolar değerinde Pi Airdrop kazanmak için para yatırım ve işlem yapın. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Zaten girip bakiyelerinizi bir borsaya aktaracaksınız.
Girersiniz. Örnek veriyorum. Burada işlem yaparsanız en az bir Pi tutarındaki mevduatı tamamlayın. Yani bir Pi de atsanız yeterli oluyor. İlk elli kullanıcıya yirmi U S D T değerinde Pi, elli bir ila beş yüz kullanıcılar için sekiz U S D Tether değerinde Pi arkadaşlar. İlk beş yüz kullanıcıya on U S D Tether değerinde Pi. on U S D Tether diye küçümsemeyin. Bunun bir de e, artma payı olacak. Kampanyaya nasıl katılım derseniz e, alta bırakacağım linkten üye olduktan sonra bu linke tıklayıp buradan arkadaşlar kayıt kısmına bir kere basmanız yeterli olacaktır. Ee, yeni kullanıcıysanız linkimi kullanabilirsiniz. Yani ben de mutlu olurum. Onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar başka söylemek istediğimiz ne var? Ee, bir düşüneyim bakayım. Çünkü çok fazla muhabbet oldu. Ha, şuna açıklık getireyim. Ee, gönderirsek banlanır mıyız ya da yasaklanır mıyız ya da Nikolas çıkar işte biz duyuru atmadık gibi muhabbetler olur mu diye düşünenler olur. Ee, yani Nikolas da dahil tüm projeler bir borsada listelenmek için eğer bu e, Binance borsası gibi borsalar değilse para öderler arkadaşlar, anlaşmalar yaparlar. Borsalarda, özellikle büyük borsalarda kafalarına göre listeleme işlemi gerçekleştiremezler. O yüzden yani o muhabbetten bir geçin, şey gönderimleri yapabilirsiniz. Tabi buna ben yine karışmıyorum arkadaşlar. Bu sizin takdirinizde <coughs> kalmış bir durum. İster gönderiminizi yapın, ister yapmayın. Son günü de bekleyebilirsiniz ama şu an yatırım işlemleri açılmış, bilginiz olsun. Kripto para muhabbeti biraz farklı işler ve o bahsedilen muhabbetler burada çok geçerli değil arkadaşlar. O yüzden korkulacak bir şey olmadığını söyleyebiliriz. <coughs> Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telegram grubuna da hepinizi bekliyorum. PiCoin Türk Telegram grubuna katılabilirsiniz. Orada da sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Listelemeden önce zaten yine videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Bu süreçte sizleri arkadaşlar bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.